Yaran çok kötü değil, merak etme.
Çok canım yanıyor ama.
Gidiyorsunuz birazdan. Sık dişini. Saldıranları gördün mü İsmail?
Yok, görmedim.
Şüphelendiğin biri de mi yok?
Yok, vallahi yok.
Komiserim biz gitsek artık.
Gidin tamam. Hemen geliyorum ben de İsmail. Konuşacağız.
9 tane kovan saydım. 2 kişilermiş. Gerçekten saydırmışlar adamı.
Güpegündüz adamlardaki cesarete bak ya.
Dükkan sahibinin durumu nasıl?
Göğsünden isabet almış. İşi zor.
Yapma ya.
Kimlik bilgileri, ifadeler sizde.
Tamam.
Tamam.
Ali, olay yeri sende. Mesut abiler yolda zaten, tamam mı? Paslaşırsınız.
Eyvallah. Sen nereye?
Hastaneye. İsmail'in ifadesini almaya, tamam mı?
Tamam, kolay gelsin.
Abi, güvenlik kamerası kaydı.
Çıktı mı lan hemen? Aslansın be.
Araç belli mi?
Hem de kabak gibi. Şuraya bak.
İşte bu. Hemen plakayı sorduruyorum merkeze.
Görüntüyü de ulaştıralım adamlara.
Tamamdır. Merkez 45-43, merkez 45-43. Bir plaka bildiriyorum.
Aileni aradım ben. Sen kimsin?
Arda ben komiserim. Aylin ablanın hattı meşgul. Bekleteyim isterseniz biraz.
Yoldayım. O kadar vaktim yok. Sen halledeceksin.
Emredin komiserim.
İsmail Bozkaya. TC'sini olay yerindekilerden al. Adamın hakkında ne öğrenebilirsen. Evi, işi, sabıkası, telefonu. Anladın değil mi? Ne çıkarsa.
Anladım komiserim.
Yarım saatim var.
Tamam komiserim, hemen.
Ne oldu? Kim aradı?
Murat komiserim iş istedi benden. Beni oyalama hadi.
İyi misin sen?
İyiyim baba. İkidir adamlarla boğuşurken burnuma çaktılar da.
Kırık falan olmasın?
Yok yok baba. Kırık olsa yerimde duramam. Abi gülme Allah aşkına ya.
Çocuklar da bugün milli olmuşlar Rıza Baba.
Ucuz atlatmışsınız ha? İkinize de tecrübe olsun. Bir dahaki sefere daha dikkatli olun.
Tabii amirim.
Hadi değişin üstünüze hadi.
Hadi, hadi hemşire hanım hadi. Kalabalık falan neyse de adamlar Allah'tan salak çıktı. Yoksa bunlarla var ya işin zordu ha.
Sorma sorma. Yolda bile hala yaprak gibi titriyordu çocuklar.
Alışırlar, alışırlar.
Amirim.
Var mı bir gelişme?
Var. Dava dosyası değişiyor amirim.
Abi eve gelen giden yok. Komşulardan da bir şey bilen yok. Ne yapalım?
Bekleyin oğlum işte. Bakacağız durumlara. Haber veririm ben sana.
Eyvallah abi.
Abi iyiymiş ya sürekli böyle göreve çıkmak. Merkezde otur otur sıkılıyor insan.
Allah aşkına.
Ne oldu abi? Ne dedim ki şimdi ya?